Coinkolik'ten herkese selamlar. Bu hafta gündem yine oldukça yoğundu. A B D Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu Binance'e açtığı dava, Credit Suisse'e yapılan vergi kaçırma suçlaması, Ripple'ın yükselişi, e, iflas eden Terra'nın kurucusu Do Kwon'la ilgili son gelişmeler gündemi hafta boyu meşgul etti. Bugün Ekin Albayrak'la birlikte tüm bu konu başlıklarını ele alacağız ve hafta içerisinde yirmi dokuz bin yüz elli dokuz dolara kadar çıkan Bitcoin'in analizini inceleyeceğiz. Tüm bu başlıkları tartışmak için Ekin Albayrak'ı stüdyoya davet ediyorum.
Selam, merhabalar.
Ekin hoş Selamlar, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Onur. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiydim. Ufak bir hastalık geçirdin galiba. Geçmiş olsun. Nasılsın?
<chuckles> Çok teşekkür ederim. Daha yeni düzeldim. Eee, yani bu hafta da yayınları o yüzden yapamadık. Aslında bir sürü planımız da vardı ama bu yüzden de özür diliyorum izleyicilerden de. Artık bugüne toparlamaya çalıştık diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Aynen öyle. Şimdi Fed özel yayınından bu yana yayın yap-, yapamadık. Senin de söylediğin gibi bu bir hafta içerisinde de oldukça önemli gelişmeler yaşandı. Şimdi tüm bu gelişmeleri birazdan ele alacağız ama öncesinde, e, Fed'in faiz toplantısından bu yana makroekonomik tarafta neler oldu, neler bitti? Bize bir özet geçebilir misin?
Tabii, e, yani o toplantıyı da beraber zaten geçirmiştik. Ardından da F O M C tutanaklarını gördük.
Hı hı.
E, bunun dışında projeksiyon açıklandı ve tekrar Powell'ın konuşması gelmişti. E, aslında hani hepimiz yirmi beş baz puanı beklerken metin ve o Powell'ın konuşmaları yine yüzde iki enflasyon hedefini özellikle vurgulaması derken kısa böyle bir düşüş yaşadık hatta Bitcoin tarafında da.
Evet.
Aynı zamanda hepimiz de şunu beklemiştik. E, bu bankacılık krizine acaba nasıl bakacaklar? Ama ne dediler? Bir kriz henüz görmüyoruz. E, bizim için daha önemli bir şey var.
Hı hı.
O da enflasyon dediler. E, bu da bizde açıkçası biraz şaşkınlığa uğrattı ve ondan sonraki süreçte de birkaç gün boyunca izlemeye koyulduk Onur.
Hı hı.
E, bu sırada ama tabii, e, krizler devam ederken, e, arkasından Credit Suisse geldi biliyorsun. E, tüm bunların eşliğinde enteresan bir makroekonomik görünüme kavuştuk.
Hı hı.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bugün beni mutlu eden bir şey oldu. Ee, P-, P C E verisi geldi <chuckles> sonunda.
Hı hı.
Ve bu haftaki veriler güzel geliyor. Yani hem, hem işsizlik rakamlarının, e, yükselmesi, yani iş, e, başvuruların yükselmesi. Onun dışında birazdan ekranı açarak göstereyim hatta isterseniz.
E, şimdi izleyenlerimizden bilmeyenler için soruyorum. P C E verisi nedir? Bizim ne işimize yarıyor?
Tabii ki hemen şöyle yapalım. Şimdi bu veri şöyle ekran gözüküyordur diye düşünüyorum.
Evet, gözüküyor şu anda.
E, Fed'in en favori göstergelerinden bir tanesi çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi. Bu veriyi ve, e, TÜFE'yi baz alarak aslında enflasyonun düşüp düşmediğine dair çıkarımlar yapıyor Fed.
Hı hı.
Ve faiz kararlarında da en fazla dikkate aldığı, eee, göstergeler bunlar.
Hı hı.
Şimdi uzun zamandır olumlu bir konuşma duymuyoruz biliyorsunuz onu A B D tarafından. Bugün ilk kez güzel bir konuşmaya denk geldim.
Maalesef.
Çünkü beklentinin, eee, altında geldi rakamlar. Yani bu güzel bir, olumlu bir açıklama oldu bizim için de. Arkasından da Fed'in, eee, işte enflasyondaki düşüşün umut verici olduğunu söylemesi güzel gelişmeler olarak adlandırdım.
Hı hı.
Arkasından, eee, şurada bir enflasyon tablosunu getirdim. yüzde altıda, eee, asıl tüfe verimizde. Bunun dışında hemen arkasından, eee, şeye de bakmak istedim. Imm, faiz beklentisi bir sonraki toplantımızda da aslında daha zamanımız var ama zaman da çabuk geçiyor.
Hı hı.
otuz üç gün kalmış. Eee, burada yine bir çok baz, hani yirmi beş baz puan artışla artış olmama arasında çok, eee, milimetrik bir fark var. Görebiliyorsundur. yüzde kırk dokuz oranla, eee, sabit kalacak. yüzde elli bir oranda da, eee, bir yirmi beş baz puan artış gelecek gibi bir söylem de söz konusu.
yirmi beş baz puan beklenen.
Şu anda o daha ağır basıyor ama zaten hani bunu hep ifade ettikleri için yirmi beş baz puan yine bekliyoruz.
Hı hı.
Eee, yine de gelecek verileri izlemeye devam edeceğiz gibi duruyor.
Hı hı.
Eee, makro tarafta bunun dışında ekleyebileceğim başka ne olabilir diye düşünüyorum. Eee, şöyle düşünüyorum, şöyle de söyleyebiliriz. Aslında Mart ayını bırakıyoruz. Yani yılın ilk çeyreğini bitiriyoruz. Eee, yılın ilk çeyreği bizim için beklemediğimiz şekilde zor gelişti. Faiz artışlarının etkisini çok ciddi anlamda hissettiğimiz bir dönem oldu.
Hı hı.
Eee, iki bin sekiz krizindeki o bankacılık krizinden daha farklı bir kriz geçiriyoruz aslında. Tamam bir, eee, borç kredi durumu değil ama bu sefer de artan faizlerin bankaların, eee, yönetememesi gibi bir durum söz konusu oldu.
Hı hı.
Yani Fed de bunu bu şekilde adlandırdı diyeyim ben daha doğrusu. Eee, bunun dışında enflasyonda hâlâ ilerleme söz konusu ama bugünkü veriler daha olumlu gelse de, eee, bekliyoruz diye sonlandırabilirim makro tarafı.
Hı hı. Şimdi makro tarafı kapattık. Biliyorsun, e, C F T C hafta içerisinde Binance'in federal yasaları göz ardı ettiği gerekçesiyle platforma dava açtı. Bu gelişme piyasa genelinde yankı uyandırdı. Hatta Binance kapanacak mı söylentileri bile sosyal medya üzerinden, e, dolaşmaya başladı. Şimdi F, e, S, S, F T C Binance'i neden dava etti ve bu süreçte neler yaşandı? Binance kapanacak mı? Böyle bir durum söz konusu mu?
<chuckles> Şöyle ekranımı da açtım tekrar. Yani böyle bir şey tabii ki mümkün olmamalı. O gün yani o yirmi sekiz Mart yirmi yedi Mart gecesiydi yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm. Evet, şu an makroekonomik veriler gözüküyor ekranda.
Eee, yani Öyle mi?
Hı hı.
O zaman bir saniye. Şu an kendi ekranım gelmiştir diye düşünüyorum. Tekrar <chuckles> değiştirdim. Benim bu ekranlarla savaşlarım gerçekten.
<chuckles>
Eee, bir saniye.
Muhammed Kül, kanayan yaramız Fed demiş.
Evet, bitmiyor <chuckles> arkadaşlar.
Maalesef.
Şimdi ş-, yani büyük bir şok oldu. Hepimiz için bir şok oldu. Uykularım kaçtı o gece. Çünkü zaten Binance'ın batması gibi bir durum hiç aklıma getirmiyorum ya da iflası gibi bir durum söz konusu. Ne bileyim hani bu F U D olarak kalmasını istediğim şeyler ama tabii burada çok ciddi bir, e, aç-, yani iddianame vardı galiba, yetmiş altı sayfalık bir iddianame.
Hı.
Hani hafta içi de hep takip ettim. Dolandırıcılık ismini koydular ama işte kara para aklama, e, K Y C konuları, e, sonra Binance C E O'sunun işte bir sürü hesabı olduğunu vesaire derken hepimizi çok korkuttu açık konuşmak gerekirse. Ama Onur, aslında şunu da dikkate hani almak gerek. F T X'te hatırlıyorsun değil mi? E, o düşüşü hatırlıyorsundur mutlaka.
Hı hı. Hı hı.
Büyük bir düşüştü yani. Çok büyük bir düşüş yaşamıştık.
Evet.
Ama Binance olayı ertesi gün bir he-, hemen toparlanmaya başladı. Çünkü C Z hemen bir açıklama yaptı.
E evet. E evet, ben de dikkat ettim. Eee, piyasaya baktım. Ben büyük düşüşler bekliyordum ama piyasada hiç öyle büyük düşüşler yaşanmadı. Bunun nedeni ne?
Kesinlikle öyle. Şimdi orada da, e, tekrar ben bunu bir tweette özetlemiştim.
Hı hı.
C Z Reis dedi ki <chuckles> böyle bir açıklama yaptı, bir sayfalık. E, zaten Binance'ın dedi iki yıldır, e, C F T C ile işbirliği içerisinde olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki, e, K Y C zorunluluğu uygulayan ilk şirketiz ve asla V P N kullanılmasına izin vermiyoruz diyor.
Hı hı.
E, bu işte uyumluluk konusuyla da ilgili de işte, e, biz ortaklaşa çalışıp, e, elli beş bin tane dosyaya da, e, karşılık talep verdik diyor. Hani, ım, yanıtladık diyor.
Hı hı hı.
E, bunun dışında aslında hepimiz de biliyoruz Binance'in bir sürü dünya çapında, e, ülkelerde lisans başvurusu yaptığını, öncülü olduğunu da biliyoruz bu konuda.
Kesinlikle.
Kesinlikle ve C Z dedi ki iki tane zaten kişisel hesabım var, benim başka yok dedi. Ee, onun dışında Binance çalışanlarının işte dok-, doksan gün boyunca bir, e, işlem yapmama yasağı olduğunu ve vadeli işlemleri kullanmalarının yasak olduğunu söyledi.
Hı hı.
Ee, ve dedi ki işte ben dedi launch, Launchpad'tir, Earn'dür, Margin'dir, Futures hiçbir zaman kullanmadım dedi. E, bu arada yani Binance bunları gerçekten dikkat ettiğini biliyoruz. K Y C konusundaki özverisini de aslında hepimiz gözlemliyoruz.
Hı hı.
Bu açıklamalar ve o meşhur C Z'nin dört rakamı bir şekilde bence hepimizi tuttu. <chuckles> Hepimiz.
Güven yarattı.
Kesinlikle. Mesela ben de çünkü kendi adıma söyleyeyim, hep aklımda olarak o F U D'lara inanmayın cümlesi var. Ee, bir nevi biraz da böyle bir şey olarak da algılanmaya başladı. Bu Silvergate'in kapanması vesaire işte kriptoya karşı bir, eee, aşırı bir baskı söz konusu, biliyorsun sen de.
Hı hı. Evet.
Eee, böyle bir durum var ama bunun dışında ne oluyor? Ertesi gün de bir açıklama tekrar geldi yirmi dokuz Mart'ta.
Hı hı.
Eee, Biden Biden da konuşma yaptı. Dedi ki bankacılık krizi henüz bitmedi dedi. O da hop Bitcoin'e, kripto paralara güzel bir olumlu bir yansıma, eee, ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında, eee, istersen biraz Credit Suisse'le de ilgili de konuşayım.
Tabii ama öncesinde şunu soracağım. Şimdi, eee, C F T C iddialarında oldukça emin ve belgeler var, kanıtlar var diyor. İlerleyen süreçte daha zor, eee, bir süreç bizi karşımıza çıkar mı Binance'le ilgili?
Yani şöyle
Yoksa buradan bir şey çıkmaz, eee, her şey yolunda devam ederiz mi diyorsun?
Böyle bir şey <chuckles> Yani şöyle, tabii buradaki nitelendirilen isim çok önemli aslına bakarsan. Şimdi kara para aklama demek çok büyük bir olay ama işte, eee, vergi kaçırılması vesaire gibi ya da dolandırıcılık gibi bir şey daha farklı algılanabilir.
Kesinlikle.
Ama ben şahsen şöyle düşünüyorum. C F T C'nin yapacağı şey olarak hani belki Binance U S'nin hani, eee, vadeli işlemler konusunda hani kapatmaya belki zorlar ya da bir parasal bir anlaşmalar yapılır, bir ceza olur.
Hı hı, hı hı.
Eee, onun dışında bunun böyle aşırı derecede bir iflastır, işte hani F T X'e giden bir sürece getireceğini hiç düşünmüyorum Onur. Yani.
Harika, harika. O zaman Credit Suisse'le devam edebiliriz.
Ya Onur, orada da şöyle bir şey var. Şimdi, eee, kendi krizi <chuckles> ya ayrıştırmak da istemiyorum ama kendi o yarattıkları kendi kriz aslında. Bu faiz artışlarıyla gelen bir kriz. Bunlar sanki olmuyormuş gibi dediler ki işte yok kripto paralar, eee, ha, önce kriz yok dediler. Sonra dediler ki işte kripto paralarla, eee, kara para aklanıyor vesaire. Hop, ne oldu? <chuckles> Bir haber geldi. Hemen bir şu göstermek istiyorum onu da. Bloomberg'de bir haber. Evet, ekranım gelmiştir.
Vergi kaçırmayla suçlanmışlar zannediyorum, değil mi?
Efendim?
Vergi kaçırmayla suçlanmışlar galiba, değil mi?
Aynen öyle. <chuckles> Yani baktığında, eee, bu da banka, yani çok büyük, önemli bir banka.
Hı.
Eee, ama bir bakıyoruz, eee, hatta iki yıldır bunun devam ettiğini söylüyor A B D. Yani o yüzden bunu da getirmek istedim. Demek ki hani sadece olay kripto mu acaba yoksa yani bankalarda da böyle şeyler konuşuluyor mu diye aynen öyle de, eee, bunu da ifade etmek istedim Onur.
Mu? Ağzına sağlık Ekin. Şimdi sırada Ripple haberimiz var. Biliyorsun Ripple ve S E C arasındaki dava çok uzunca bir süredir devam ediyor. Artık kabak tadı verdi, e, diyor birçok, e, kullanıcı, yatırımcı. Şimdi bu dava süreci hem şirketi hem de X R P'yi oldukça yıprattı. Uzun bir süre oldu çünkü. Zannediyorum iki seneyi geçti.
Bu süreçte birçok, e, platformda varlığı delist etti ve fiyatta uzunca bir süre istikrar sağlanamadı. Ancak bu hafta içerisinde Ripple ve S E C arasında devam eden davanın olumlu, e, sonuçlanacağına dair bazı söylentiler yayıldı. Bu söylentiler sonrasında da X R P fiyatı yedi gün içinde yüzde yirmi beşten fazla artış yaşadı. E, peki davada son durum ne? Dava ile ilgili son gelişme bugün yaşandı. Bugün bir haber gördüm. E, Ripple C E O'su Brad Garlinghouse S E C'ye yönelik eleştiri yaptı ve kurumun kesin bir yargı yetkisine sahip olmadan orantısız güç kullandığını iddia etti. Garlinghouse konuyla ilgili yaptığı son açıklamada A B D Kongresi'ne S E C'nin kripto sektörüne yönelik baskısının sorgulanması çağrısında bulundu. Bu hafta içerisinde çıkan bir başka habere göre de S E C Başkanı Gary Gensler zaten on sekiz Nisan tarihinde, e, kongre karşısında ifade vermeye çıkacak. Belki sen de görmüşsündür. E, bu konu hakkında da açıklama yapan Finansal Hizmetler Komitesi Başkanı Patrick McHenry, Gensler'ın kural koyma ve kripto varlıklarına yönelik yaklaşımına odaklanacaklarını söyledi. Aslında bu da çok önemli bir haber. Bakalım buradan ne çıkacak kongre karşısında ifade verince Gensler.
Umarım, bir de çok fazla X R P'nin de biliyorsun Türk, e, şey yatırımcısı çok fazla. Hepimiz yakından takip ediyoruz. Burada bir, e, savaş kazanırsak eğer çok iyi olacak diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi geçelim bir sonraki haberimize. Bir süredir hepimizin gündeminde olan, birkaç aydır, hatta bir senedir, o iki bin yirmi üçe girdiğimizden beri hepimizin gündeminde olan bir yapay zeka konusu var. Yapay zekalara karşı resmen savaş açtılar Ekin. Elon Musk, e, Elon Musk'ın da aralarında bulunduğu birçok teknoloji lideri yapay zekanın daha fazla geliştirilmemesiyle ilgili bu hafta çağrıda bulundu. Nedir bu olayın aslı astarı? Neden düşman oldular yapay zekaya?
Buna gerçekten ben de çok şaşırıyorum. Ee, şimdi şurada göstermek istiyorum. Burada özellikle aldım.
Hı hı.
Şimdi yine Coinkolik'ten aldığım bir haber bu da.
Hı hı.
Ne diyor haberde? Yaklaşık iki bin altı yüz tane teknoloji lideri, e, yapay zekanın geliştirilmesine ara vermesi için imza atmaya başlamış. Ya ben de mesela şunu şimdi düşününce, e, hepimiz bir anda ne oldu? iki bin yirmi üçte inanılmaz bir, hatta iki bin yirmi üçe girmeden başladı bunun konuşmaları.
Hı hı.
Yapay zeka diye hepimiz konuştuk ve çok heyecanlandık aslında. Ama o kadar hızlı gelişti ki, tabii ben daha henüz deneme fırsatı bulamadım. Sen denedin mi bilmiyorum ama şu G P T dördü yeni versiyonunu.
ChatGPT mi? Yok, yeni versiyonunu ben de deneyemedim.
Çünkü eski versiyonunda mesela şey vardı, iki bin yirmi bir yılına kadar gibi bir zaman dilimine için yorum yapıyordu.
Hı hı.
E, bu yeni sürümde anladığım kadarıyla daha çok çok daha fazla akıllı bir, e, insanımsı bir, eee, varlık <chuckles> şekline dönüştürmeye başlamışlar ve, hani, şey de var tabii burada iyi şeyler için kullanıyoruz ama, eee, bir sürü şey sorabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Aynen, hani, eee, bomba yapımı olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani, bunlar ço- çok kötü, eee, örnekler ama kötü niyetli de bir sürü insan var. E, bunun dışında şunu da çok gözlemliyoruz. Artık yapay zekâya açıp ellerine çocuklar, öğrenciler ya da bizler, eee, yazılarımızı yazdırıyoruz. Başka bir şey ben yapmıyorum tabii. <chuckles> Onu da söyleyeyim.
<chuckles>
Hani, bir sürü bunu bu şekilde kullanarak acaba iş gücünü mü yok ediyoruz derken, eee, Elon Musk da, hani, bir şey diyorsa bir bildiği vardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü adam zaten, hani, hep, eee, söylüyor yani bir şeyleri. Örneğin faiz konusundaki görüşlerini de, eee, biliyorsunuz yani. Bu anlamda dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum. Ya da belki de, hani, bir şey de yapabilirler. Bu olumsuz kötü şeyleri engelleyecek bir format bulabilirler. Ya, bu arada ben bu, hani, şeyi de söylemek istiyorum. Bu ayrı bir başlık olarak değil ama hatırlıyor musun Metaverse vardı bir arada.
Hı hı.
<chuckles>
Evet, o Metaverse'ü iki bin yirmi üç yılında çok duymamaya başladık. Neden böyle oldu?
Ya, kriptoda şey var, dönemsel böyle bir, eee, ş- eee, nasıl desem, FOMO mu diyeyim?
Hı.
Yani ne denir ona?
Hy- hype oluşuyor.
Hah, hype doğru, çok doğru.
E N F T'ler vardı bir ara, çok popülerdi.
Kesinlikle öyle. İşte, eee, Metaverse geçti furyası. Ya, zaten çok hazır mıydık gibi ben mesela Metaverse'ü tamamen kendi düşüncem.
Hı hı.
Eee, kesinlikle çok güzel bir teknoloji ama daha biraz daha zamanı var gibi zaten ki değil mi?
Ben de öyle
Ama sonra da zaten bir sürü farklı reel gündemimiz geldi. Metaverse biraz daha geri plana atıldı ve ben mesela bu hafta şöyle bir haber gördüm. Eee, Disney, yani ne yapmış?
Hı.
iki ay içerisinde yedi bin çalışanını işten çıkartmayı hedefliyor ve bunlar çok büyük sayılar.
Çok büyük sayılar, evet.
Kesinlikle. Yani bir de şunu da hatırlıyorum. Eee, Metaverse'te arsa satın alanlar vardı. Mesela bunlar ne yaptılar? Çok merak ediyorum yani. Eee
Hatta bir ara İstanbul'dan, işte, <chuckles> Ankara'dan vesaire de arsa satılıyordu. Hatırlıyor musun? Öyle bir platform oluşturmuşlardı. Eee, Kadıköy vesaire bu sahil şeritleri komple gitmişti o sıralar. Bayağı da pahalıydı.
Kesinlikle öyle. Oysa bunlar böyle hype gibi duruyor, eee, ve belli dönemler geçiyor.
Hı hı.
Şimdi yapay zekâlar için henüz bu kadar olumsuz düşünemiyorum. Çünkü baktığında şey, daha henüz boğaya bile gelmedik. Yani o tekrar bir furyası onun çıkacaktır ama belki biraz baskılar fiyatı gibi yapay zekâ coin'lerinde, eee, düşünüyorum şahsen ben.
Hı. Anladım. Şimdi çok kısa, eee, iki haber daha hemen özetleyelim. Bu hafta içerisinde Sam Bankman-Fried'la ilgili bir gelişme oldu. Çıkan son haberlere göre Bankman-Fried Çinli yetkililere kırk milyon dolar rüşvet vermiş. E, A B D Adalet Bakanlığı'nın hazırladığı iddianamede S B F'nin Çinli hükümet yetkililerini etkilemek için böyle bir hamlede bulunduğu düşünülüyor. S B F de bayağı suçtan şu anda yargılanıyor. Bakalım ilerleyen günlerde daha ne suçlar çıkacak, onu da merak ediyorum doğrusu.
<chuckles> Onun parası <chuckles> şey, eee, bu hani Çinlilere, eee, hesaplarına erişmek için bir de rüşvet verme muhabbeti.
Hı hı, hı hı.
O çok enteresan, komik <chuckles> yani.
Evet. Milyon dolar rüşvet vermiş. Bir diğer gelişme de kripto para piyasasını yine uzun süre sıkıntıya sokan, e, Terra'nın C E O'su Do Kwon'la ilgili. Do Kwon da geçtiğimiz günlerde Karadağ'dan Dubai'ye sahte pasaportla kaçarken tutuklandı. E, yirmi sekiz Mart'ta, e, Do Kwon'un tutukluluk durumuna ilişkin açıklama yapıldı. Şu anda koronavirüs karantinasındaymış. üç Nisan'a kadar devam edecekmiş bu karantina. E, aynı zamanda A B D ve Güney Kore Karadağ'dan suçlu iadesi talebinde bulundu. Ancak Karadağ ülkenin iade talebini değerlendirdiği için, e, Do Kwon bir yıl daha, yani bir yıl süre boyunca Karadağ'da demir parmaklıklar ardında kalabilirmiş. Böyle de bir gelişme.
Orada bir şey daha hatırlıyorum. Do Kwon bir de, eee, bana burada çok iyi bakıyorlar falan gibi bir açıklaması vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
O, onu görmedim.
<chuckles>
Onu görmedim.
<chuckles> Öyle.
Demek ki keyfi yerindeymiş.
<chuckles> Enteresan tabii o da. <chuckles>
Bir, bir başka gelişme de, bu da önemli bir gelişme. MicroStrategy yine Bitcoin alımı yaptı. Zannediyorum altı bin dört yüz elli beş adetti. Ee, bir MicroStrategy'nin şu anda Bitcoin alımı yapması ne anlama geliyor? Bu alım diğer kurumsalları da teşvik eder mi? İlerleyen günlerde neler görürüz diyerek topu sana bırakıyorum.
Eee, burada bir ekran göstermek istiyorum. Bunu, bu siteyi de gerçekten çok seviyorum ben bu arada. Çok güzel, güncellemesi de çok iyi. Şimdi burada, eee, Bitcoin tutan şirketlerin böyle çok veriler update, sürekli update edilerek gözüküyor.
Hı hı. Hı.
Şimdi öncesinde şunu da söyleyeyim tabii. Şimdi ne yaptı, eee, MicroStrategy? Eee, yaklaşık altı bin dört yüz elli beş adet B T C satın aldığını söyledi.
Hı hı.
yirmi yedi Mart tarihi itibariyle S E C'ye yani S E C'e bildirmiş oldu. Tabii biz bunları o anda öğrenmedik ama yani sonrasında öğrenmiş olduk. Ga-, bu sanırım da ortalama maliyeti yirmi üç bin iki yüz otuz sekiz dolar seviyesine kadar gelmiş. Gayet güzel.
Hı hı.
Belki de o ara yükseliş olduğu dönem, o döneme denk hani bir ara bir güzel bir yükseliş de yaşamıştık. Aynı dönemlere gelmiş bile olabilir. Şimdi bu ekranı açtığımda da mesela neler var burada? MicroStrategy'nin elinde şu anda yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli beş adet Bitcoin bulunduğunu görüyoruz.
En çok tutan MicroStrategy ve diğerlerine göre açık ara bir fark zannediyorum. Öyle görüyorum ben, yanlış görmüyorsam.
Şimdi aşağıya in, biraz sıralamasını farklı yapmışlar ama aşağıda evet evet e, DeFi'yi ayırmışlar, Private Company'yi ayırmışlar, ülkeleri ayırmışlar ve fonları ayırmışlar.
Hı, yapmış. Hı hı.
Tabii hala en büyük, e, Grayscale'de gözüküyor. Ancak baktığımda mesela şirketlerde kur-, e, bir milyon altı yüz bir bin beş yüz otuz üç adet Bitcoin'in yaklaşık yüz otuz üç bin adedi, yüz otuz sekiz bin adet MicroStrategy'de. Aslında gerçekten güzel bir dominasyon diyebilirim ben buna.
Hı hı.
Eee, ve bunu da aslında her hep şey yapıyorlar piyasalarda. <chuckles> Eee, MicroStrategy aldığı zaman düşüş gelecektir diyorlar. Hep de ona denk geliyor. Yalan da yok ama yine de ben hani olumlu görmek, an, olumlu görmeye çalışıyorum Onur.
E, zannediyorum dün Bitcoin bir ara yirmi dokuz, dü-, dündü galiba. yirmi dokuz bin doların üstüne bir çıktı. Sonra yine düştü. Niye çıktı? Niye düştü?
Onu istersen hemen teknik analizde bakalım. Ne dersin?
Harika olur. Harika olur.
Şimdi.
E, buradan biz de Kıbrıs'a selam söylüyoruz. Berkay Vergi'ye.
Evet, selamlar. <chuckles> Şimdi grafiğimi açıyorum. Öncelikli olarak günlükte başlayacağım anlatmaya. Umarım gözüküyor değil mi şu anda Onur? Bir sorun yok herhalde.
Gözüküyor. Hı hı.
Şimdi biz aslında zaten seninle de hep konuştuk. Bu yirmi dokuz bin iki yüz seviyesine özellikle bir, e, giriş yapmasını bekliyorduk. Bayağıdır bekliyorduk. Bu aslında, e, işte bu Binance davası gelmeseydi hatta çok daha hızlı olabilirdi bu yirmi dokuz bin seviyesi. Şimdi burada, e, ekran gözüküyor değil mi ya? Şey,
E, evet, evet gözüküyor.
anlayamıyorum tam olarak ama. Ben burada ne dedim?
Hı.
Bizim burada belirlediğimiz bir aralık vardı. yirmi dokuz bin iki yüz seviyesiyle otuz bin yedi yüz seviyesinde çok büyük bir imbalans var aslında bakarsan. Şimdi buraya gelmesi için, e, tüm aslında şartlar okey ama, e, belki biraz daha büyütürsem gösterebilirim.
Hı hı.
Şimdi burada mum kapanışları her zaman önemli olan baktığımız mum kapanışları henüz wick'ler var. Yani bir mum kapanışı hala yeni bir higher high, yani bir tepe yapamadı.
Hı hı, hı hı.
Ee, bizim baktığımız bu wick'lerin üzerinde bir mum kapanışı, bu bölgenin mutlaka bir fliplenmesi gerekiyor. Yani kalıcı olarak, e, yani hala günlükte evet bullish'iz.
Hı hı.
Baktığımızda zaten son küçük yani ş-, bir önceki low hedefimiz on altı on beş bin seviyesi çoktan hani aştık orayı ve bir önceki tepe yirmi beş bin seviyesini de aştık.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun kalıcı olması için yani hala bullish devam etmek için, e, benim en beklediğim yer buranın üzerinde kapanışlar ve bir flip oluşturması.
Hı.
Şimdi burada bir key zone belirledim. E, grafiği açmadan önce yirmi altı bin dört yüz seviyesi. Şimdi yirmi altı bin dört yüz seviyesi altındaki bir günlük mum kapanışı da bizi hemen yirmi beş bin iki yüz seviyelerine şu alttaki belirlediğim bölge itebilir.
Hı hı. Kırmızı bölgeye.
Aynen öyle. Kırmızı bölge itebilir.
Hı hı.
Bu arada şu da var. Tabii ki artık düzeltme de gelmesi lazım. Çünkü fiyat çok fazla konsolide oldu. Mesela ben şimdi dört saatliğe aldığımda daha iyi anlayacağız gibi duruyor. Burada da bir takım notlar almıştım çünkü.
İnternetim biraz yavaş galiba. <chuckles>
Eee, şu an sorun yok gibi gözüküyor ama izleyenlerimiz de sorunsuz izliyordur umarım.
Tamamdır. Şimdi dört saatlikte de aslında yine aynı şekilde ş-, e, buradaki wick sadece bir likidite alımı olarak kaldı. Yani hala bir kapanış yok dört saatliklerde de.
Hı hı.
Ve ben dört saatlikte belirttiğim nokta yirmi beş, e, yirmi yedi bin beş yüz seviyesi.
Hı hı.
Şimdi ben genelde tabii market analizi yaparken günlük dört saatlik olarak bakmaya özen gösteriyorum.
Hı hı.
Çünkü, e, oradaki yani dört saatlikte bir hareket günlüğü de etkileyeceği için. Burada belirlediğim key zone seviyesi, e, altında kırılımlar bizi yine dediğim gibi bu günlükte de aynı bölge yirmi dört bin seviyesi ve yirmi üç bin seviyelerini atabilir. Bir düzeltme ne kadar çabuk olursa o kadar iyi.
Hı hı.
Çünkü yani düşüşün derinleşmesini ve bir sonraki destek seviyesi olan neresi burası? yirmi iki bin beş yüz ve yirmi bir bin sekiz yüz seviyelerinin gelmesini istemiyoruz hiçbirimiz yani.
Peki bu düzeltme bizi o seviyelere atar mı? Yani şu anda aslında yükselmesi için ortam hazır diyorsun, boğadayız diyorsun ama, eee, düzeltme geldi ve oradan da düştük yirmi bir bine. Böyle bir ihtimal de var mı?
Burada seviyelerimi takip edeceğim. Yani günlük mum kapanışları ilk gösterdiğim grafikte. Şimdi tekrar açıyorum.
Hı hı.
Nasıl yapacağız biliyor musun? İlk hedef iki tane yönümüz var baktığında. Yani yükseliş için aslında evet doğru emareler var.
Hı hı.
Ama hala ekran, heh, geldim ekranım, geldim.
Geldi.
Evet, burada söylediğim gibi bu wick'lerin wick olarak kalıp yani iğne artık ne dersek kalmaması ve bir, e, mum kapanışları işte bir iki günlük şu bölgelerde, e, bir mum kapanışı gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunu bekliyoruz. Bunlar olmadığı takdirde de bizim burada ufak bir düzeltmeye gitmemiz söz konusu diye düşünüyorum. yirmi altı bin dört yüz seviyesi özellikle kırılırsa
Hı hı.
yani ufak bir geri çekilmeyle beraber yirmi beş bin iki yüz seviyelerine atabilir. Ama bu tabii ki olumsuz düşüş senaryosu olacaktır.
Hı hı.
Ama, e, eğer ki dediğim gibi o kapanışlar olursa da otuz bin seviyesinin üstüne çıkarız gibi duruyor Onur. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım anlaşılmıştır.
Süleyman Bitcoin ne zaman? A, tabii ki, tabii ki harika anlattın. Bitcoin'de, eee, Bitcoin, eee, Süleyman da Bitcoin ne zaman otuz K'yı geçer demiş. Sen de zaten anlattın. Günlük kapanışlar senin belirttiğin bölgede olduğu takdirde Bitcoin otuz K'yı, eee, görecek umarız.
<chuckles> Evet, evet, kesinlikle aynı şekilde düşünüyorum. Biraz bu belki Binance davası bu kadar hani olmasaydı çoktan görmüştük ama şu an ufak böyle bir şey oldu gibi duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Yavaşladı gibi duruyor ama göreceğiz bakalım. Belli de olmuyor çünkü Bitcoin'in hareketleri yani.
Umarız yeni haftada olumsuz haberlerle karşılaşmayız. Biraz olumlu haberlerle karşılaşırız yeni ayın başlangıcıyla. Eee, Bitcoin'de de yeni seviyeleri görebiliriz diyeyim. Ekin, değerli yorumların için çok teşekkür ederim.
Umarım.
Eee, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Eee, hepimiz gelişmeleri her zaman takip etmeye devam ediyoruz. Bizi izlerseniz, destek olursanız da çok seviniriz. Bu kadar.
Bence oldukça güzel bir yayın oldu. Ağzına sağlık. Umarım izleyicilerimiz de keyif almıştır. Evet sevgili izleyenler, bugün Ekin Albayrak'la birlikte son bir hafta içerisinde yaşanan önemli gelişmeleri ele aldık ve Bitcoin fiyat analizini inceledik. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için hepinize teşekkür eder. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle diyerek yayını sonlandırıyorum.